Güzel Sanatlar Fakültesi tercih edecek aday şu an bizi izliyorsa e, onları cesaretlendirecek, ailelerini ikna etmelerine yardımcı olacak birkaç cümle isteyeyim. Ama bir Güzel Sanatlar Fakültesi eğitiminde olmazsa olmazlar şudur, tercih ederken bunlara dikkat edin çocuklar dediğiniz uyarılarınızı da alalım lütfen.
İkinci sorunuzdan başlayalım isterseniz.
Tamam, tamam.
Ee, Güzel Sanatlar Fakültesi sanat eğitimi e, tek başına bir bölümün ya da birkaç bölümün varlığıyla oluşturabilecek bir şey değil. O bir bir yapı. Artık e, diğer eğitim alanlarında da öyle. Bunun en güzel örneğini ben hep şu şekilde veriyorum. Cep telefonu diye bir alet alıyoruz. Belki de en basit fonksiyonu telefonunun. Onun dışında daha komplike e, fonksiyonları var ve sizin o telefonunuza yüklediğiniz aplikasyonlar neyse siz osunuz.
Hmm.
Çünkü herkesin telefonunda farklı aplikasyonlar var.
Doğru. Nasıl kullanıyoruz biz bunu?
Kendi kişisel gelişimine, kendine yardımcı olacak konulardaki özelliklerdeki fonksiyonlar yüklüyor ona sonradan.
Gittim ben şu anda telefonumu düşünüyorum. Ne vardı, ne yükledim falan.
Evet, üniversite eğitimi de öyle aslında. Tek bir bölüm üzerinden kendini tanımlamak çok zor. Burada öğrenciye de görev düşüyor. Kendisini şekillendirebileceği, kendisine farklı aplikasyonlar yükleyebileceği alanlar mevcut mu?
Hmm.
Güzel Sanatlar Fakültelerinin içerisinde olmazsa olmazı merkez disiplinler. Bunun da başında plastik sanatlar ve resim ya da diğer alanlarda resim bölümleri gelir.
Hmm.
Salt sanat eğitimi verir. Orada herhangi bir şey yoktur. Kişide ileriye dönük mesleki ya da onu yaşamında, daha doğrusu çıkar odaklı herhangi bir şey yoktur sanat eğitiminin içerisinde.
Hmm. Hmm.
Bunun da en güzel e, örneği plastik sanatlar ve resim bölümleridir. Diğer bölümler daha meslek ağırlıklı olduğu için etkileşimleri daha çok sektörle birlikte hareket eder.
Doğru. Hmm.
Dolayısıyla gelen öğrenci bölüm sayısına ve bu bölümlerin niteliklerine bakması lazım.
Hmm.
Kendisine yükleyebileceği farklı aplikasyonlar var mı orada?
Hmm.
Sadece güzel sanatlarla da yetmiyor bu. Yeditepe Üniversitesi bir sosyal bilimler üniversitesi aynı zamanda. Felsefe bölümünün olması, sosyoloji bölümünün olması, psikoloji bölümlerinin olması, bunlar birbirlerini etkileyen bölümler.
Yani sanat eğitimi alan bir çocuk elbette psikolojiden de, sosyolojiden de, e, e, tabii.
Sosyolojiden etkilenmesi lazım, ilgi alanı olması lazım. E, Oradaki okuyan öğrencilerle arkadaşlık yapması lazım.
Kültürel çalışmalar değil mi? Hmm.
Kantinde onlarla karşılaşması lazım. Tiyatro bölümü öğrencinin bir resim bölümü öğrencisiyle arkadaşlık. Bu etkileşim aslında bunun biz ne kadar önemli olduğunu pandemi sürecinde gördük.
Hmm.
Etkileşim aslında eğitim dediğimiz şey.
Tabii, tabii.
Sadece formatif e, kağıtta yazılan ya da öğrenciye herhangi bir noktadan ilettiğiniz bilgi birikimi e, değil.